1987 yılında biz kuyumculuk sektöründe başka firmalarda çalıştık. 1992'de kendi firmamızı Detaş Kuyumculuk ve Detaş Diamond'ı kurduk. 1992'den bugüne kadar kendi işimizi yaptık. Şirketin merkezi Amerika'da kuruldu. Daha sonra Türkiye üretime başladık Türkiye'de. Yaptığımız üretimi, Türkiye'deki yaptığımız üretimi Amerika'ya düzenli olarak ihracat yapıyoruz. Bunun yanında Avrupa ülkelerine, değişik ülkelerine de düzenli olarak siparişlerimiz var, mal gönderiyoruz. Aynı zamanda ithalat da yapıyoruz. Genelde Uzak Doğu'da mal alıp iç piyasaya ve Avrupa ülkelerine pazarlıyoruz. Türkiye'de atölyeyi kurduğumuz zaman herhangi bir sıkıntı çekmedik. Amerika'da getirdiğimiz modellerle çalışmaya başladık. Herhangi bir finansman konusunda da sıkıntı çekmedik. Onun yanında büyüyerek de devam ediyoruz. Detaş Diamond İstanbul'da üretime başladığı zaman 5 kişiyle başladı. Daha sonra büyüyerek şu anda 40 kişi çalışıyor atölyede. Üretim devam ediyor. Aynı zamanda pazarlama bölümünde 6 kişi çalışıyor. Çalışmalar, üretim ayağı ayrı, pazarlama bölümü ayrı. Üretim Kuyumcu Kent'te yapılıyor. Detaş Kuyumculuk adı altında. Detaş Diamond Kapalı Çarşı Nuruosmaniye Caddesi'nde bulunduğumuz yerde çalışmalarını sürdürüyor. Detaş Kuyumculuk kendi bünyesinde takı tasarım bölümünü kendisi yapıyor ve kendi çıkardığı modellerle düzenli ve disiplinli bir şekilde müşteri memnuniyeti ön planda olmak koşuluyla pazarda büyümeyi hedeflemiş ve devam ediyor büyümeye. Atölyede kendi bünyemizde Detaş Kuyumcu'nun ve Detaş Diamond'ın 20 bini geçkin modelimiz var. Bu modellerin saydığımız zaman yüzük, küpe, kolye, gerdanlık, setler, istenilen her türlü modeli rahatlıkla yapıp müşterinin memnuniyetine sunabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok o konuda. 92'den bu yana Amerika ile Türkiye'ye beraber olmak kaydıyla başladık. Burada üretim yapıp ihracat yapıyoruz. Amerika'ya, Amerika'nın dışında değişik Avrupa ülkelerine üretimimiz var. Türkiye'de iç piyasaya bitmiş ve montür halinde pazarlama şeylerimiz var. İhracat yaptığımız ülkeler başta Amerika olmak üzere Almanya, Dubai, Rusya, Fransa, İngiltere, Hollanda, Belçika'ya zaten düzenli olarak hem ihracat yapıyoruz hem ithalat yapıyoruz. Hong Kong fuarında özellikle Hong Kong'a fuara katıldığımız zaman orada Uzak Doğu'da birçok ülkeden müşterilerimiz var. Oradaki satışlarımız 12 ülkeden daha fazla müşteri portföyüne sahip.